Merhaba Mavi Bordolu taraftarlar, şimdi Trabzonspor'un Beşiktaş maçı ile ilgili daha fazla bilgi ile karşınızdayız. O halde tüm detayları öğrenmek için sonuna kadar izleyin ve kanalımıza abone olmayı ve iyi seyirler şimdiden like atmayı unutmayın. Burada her zaman güncel kalmak için. Spor Toto Süper Lig sezonunun en heyecanlı maçına hazır olun. Trabzonspor ve Beşiktaş, dünyanın dört bir yanındaki futbol taraftarlarının duygularını harekete geçirmeyi vaat eden destansı bir düelloda bu akşam karşı karşıya gelecek. Mavi Bordolu ekip, içinde bulunduğu kötü durumla birlikte bu olumsuzluk serisini sonlandırmak ve galibiyet almak için her zamankinden daha fazla motive oldu. Ancak beş maçlık inanılmaz bir galibiyet serisine sahip olan Beşiktaş, bu sezon ilk kez tarih yazmak ve altı maçlık bir galibiyet serisi elde etmek istiyor. Takım kadroları belirlendi ve olası on birler şimdiden açıklandı. Nefes kesen bir maça hazır olun ve tuttuğunuz takımı beIN Sports bir'den canlı yayında destekleyin. Türk futbolunun gerçek bir seyirlik sahnesi olmayı vaat eden dev derbinin hiçbir anını kaçırmayın. Trabzonspor kadrosu: Orcan, Larsen, Hüseyin, Denswil, Eren, Doğucan Haspolat, Siopis, Trezeguet, Bakasetas, Markovic, Gomez. Beşiktaş kadrosu: Mert, Onur, Saiz, Koley, Masuaku, Gedson, Salih, Ghezzal, Mavim, Redmond, Abubakar Hey Hayran. Bu oyun için senin tahminin nedir? Çok önemli olan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve burada hiçbir şeyi kaçırmamak için bizi izlemeye devam edin.